Temel ajanlık için müracaat eder. Sınavlar vardır. Sınav yerine gider. Bir Alman, bir İngiliz, bir de Temel vardır. Önce Almanın eline silahı verirler. İçine eğitim mermisini koyarlar. Patlar ama adam öldürmez. Tabi e, yarışmacıların bundan haberi yoktur. Gerçek silah var zannederler. Derler ki içeride karın var. Gir karını öldür. Alman girer içeri, beş dakika sonra çıkar gelir. Ben yapamadım, öldüremedim derler. İyi, sen elendin, geç. Sıra İngiliz'e gelir. İngiliz'i sokarlar içeri. beş dakika sonra da İngiliz çıkar gelir. Yapamadım, ben öldüremedim. Sen de elendin, sen de geç. Temel'in eline verirler silahı. Temel içeri girer. Fadime içeride. beş dakika sonra içeriden grav diye bir silah sesi gelir. Ondan sonra bir patırtı, bir gürültü, bir cam sesi, şangır şungur falan filan. Neyse, ortalık durulunca ekip hemen içeri girer. Bakarlar ki içeride Temel var. Karısı yok. Derler ki ne oldu ya Temel derler. Vallahi der, Fadime'yi vurdum, ölmedi. Biraz zorlandım ama en sonunda pencereden attım.